Daha hızlı, daha hızlı. Haydi iktidara yürüyoruz, iktidara.
Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor.
Mehmet Kocadon'la Bodrum'u sallamaya hazır mıyız?
Sevmek lazım, havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım.
Hep beraber.
Yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim.
Vallahi söylenecek burada bir söz yok yani. Kapanışı Bodrum'da yapalım dedik ama Bodrum zaten bize yani dedi ki biz demokrasinin meşalesini yaktık, yürüyoruz. Yani buraya dedi, biz buraya hayırlı olsuna gelmiş gibi olduk ziyareti başkanıma. Yani bu seçim burada zaten her şeyi gösteriyor.
Akşamın bu saatinde bizlerle beraber olan, daha doğrusu Mehmet Kocadon'la beraber otuz Mart sabahı, otuz Mart günü burada Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin burcunu Bodrum kalelerine dikmek için onunla beraber gönüldaşlık, yoldaşlık yapan ve bu yoldaşlıkta gönüllerini de bizlere açan, bu çalışmaya bizleri davet eden herkese, belediye başkanımıza, ilçe örgütümüze, Yalıkavak Belediye Başkanımıza, buradaki tüm genç kardeşlerime çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Buradan yarın Ankara'ya devam edeceğiz. Ankara'dan da en son arkadaşlarımla beraber Merkez Yönetim Kurulu'ndaki programımızı tamamladık. otuz iki günde kırk üç il ziyaret edeceğiz. otuz iki günde her yerin Bodrum olması için, her yerin Bodrum'daki gibi sosyal demokrat bir belediyeciliğin inşa edilmesi için, bu ülkenin on dokuz milyon gencinin, ölen gençlerin intikamını başbakandan alabilmesi için, Atatürk ilke ve devrimlerinin bu ülkenin yedi yüz altmış bin metrekaresinin her toprağında yeşermesi ve sonsuza kadar kalabilmesi için bütün Türkiye'yi arkadaşlarımızla beraber dolaşacağız ve sizlere selamını götüreceğiz. Aynı zamanda burada Yalıkavak Belediye Başkanımıza da, Mehmet Kocadon Belediye Başkanımıza da ayrıyetten teşekkürlerimi sunarım. Doğu ve Güneydoğu kampını Yalıkavak'ta bizlere açtığı için. Doğu ve Güneydoğu'da o kamptan önce dokuz İl Gençlik Kolları Başkanımız vardı. Bugün on dokuz İl Gençlik Kolları Başkanı'na sahip yirmi dört ilden on dokuz İl Gençlik Kolları Başkanı'na sahip bir Gençlik Kolları Genel Başkanı olma onurunda bize çok büyük destekleri olduğu için ona da ayrıyetten teşekkürlerimi sunarım.
Sen bizim kocaman inancımızsın. Sen bizim kocaman inancımızsın. Sen bizim kocaman inancımızsın. Sen bizim kocaman inancımızsın.
Sözleri fazla uzatmadan Bodrum'da onu belediye başkanı yapabilmek adına varını yoğunu ortaya koyan, yaşadığı haksızlıkları ve mağduriyeti içine gömen ve o haksızlıklar ve mağduriyet karşısında her zaman sabır çekmeyi bilen, her zaman halkına ve Bodrumlulara inanan belediye başkanımıza bırakmadan önce burada Muğla genelinde büyük çalışma yürüten, gerçekten altı ay boyunca gelip giden ve Muğla'daki bütün genç arkadaşlarıma yol arkadaşlığı yapan, başkanım da müsaade ederse Genel Başkan Yardımcım, Merkez Yönetim Kurulu üyem, kardeşime Erhan Çetinkaya'ya bir iki cümle de o sizlere söylemesi için hakkı vardır söylemeye. Çok çalıştı buralarda. Mikrofonu ona vereceğim.
Çok teşekkür ediyorum Genel Başkanım. Biz Bodrum'da çok güzel bir etkinlik yaptık. Doğu ve Güneydoğu kampını burada yaptık. Birçok arkadaşımız Bodrum'daki güzel ortamı, kardeşliği, barışı, kucaklamayı gördü ve gidip Güneydoğu'da, Doğu'da Bodrum'u anlattı. Medeniyeti, çağdaşlığı burada gördüklerini anlattılar. Bu bizi çok gururlandırdı. Gerek gözyaşlarıyla doldu bu yaşam boyunca siyasetimiz, gerek e, bazen yılma noktasına geldik ama hiç inancımızı kaybetmedik. Her zaman mücadele ettik. Çünkü biz gençlere Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ihtiyacı var. Gençlerle iktidara yürümenin çok büyük bir avantajı var. Ve ben bugün görüyorum ki arkadaşlar Bodrum'da bu iş bitmiştir. Biz seçimi aldık. Kocadon Bodrum Belediye Başkanı. Ve bunu görüyorum ki Türkiye bir Bodrum olduğu zaman işte o zaman dünyanın en güzel ülkesi olacaktır. Türkiye'yi Bodrum yapmak için durmadan çalışacağız. Bodrum'u örnek alarak durmadan yol kat edeceğiz. Durmadan mücadele edeceğiz. Sizlere, genç arkadaşlarıma, belediye başkanlarıma şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte yol yürümek bizim için bir şeref.
Evet. Dev Çınar'ın yeni filizleri. Hepinize iyi akşamlar, merhabalar. Siz değerli genç kardeşlerimizle bugün ilk defa meşaleyi yakıyoruz buradan. Bu aynı zamanda hep söylediğim gibi Türkiye'ye bir ışık olma meşalesidir arkadaşlar bu. Biliyorsunuz Bodrum Türkiye'nin dünyaya açılan en büyük medeni kapısıdır. Diğer başkanlarımın dediği gibi işte amacımız Türkiye'nin her yerinde bir Bodrum yaratmak. İşte o zaman Türkiye'de medeniyetten, bireysel hak ve özgürlüklerden bahsetme şansımız çok daha fazla olacak. Onun için benim siz genç arkadaşlarımdan şunu rica ediyorum. Bu son kalenin Türkiye'ye umut ve ışık olması için önümüzdeki süreç içinde gece gündüz çalışmanızı ve bu çalışmayı yaparken asla medeni çerçevelerin dışınıza çıkmanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biz şiddetten, tehditten beslenen bir kesim değiliz. Biz medeniyetten, medeni çerçeveler içinden beslenen ve bunu savunan bir gençliğiz arkadaşlar. Bunun için de Cumhuriyet Halk Partisi'niz.
Ben evet, son bir aydır arkadaşlar Bodrum Yarımadası'nı her gün yürüyorum. Öyle güzel atmosferlerle karşılaşıyorum ki gerçekten Bodrum Yarımadası'nda Cumhuriyet Halk Partisi ile hiçbir vatandaşımızın sorunu yok. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Mehmet Kocadon'dan zaten kimsenin sorunu yok. Çünkü Mehmet Kocadon biliyorsunuz arkadaşlar dik durduğu için ve bugün buradan giderken eğilme halkım beni eğilmediler, siz de eğilmeyin diye bağırdığım için hapis yatmış gelmiş bir kardeşinizdir. Ben sadece inandım, siz benim inandığımdan daha çok inandınız benim kim olduğuma. Yaşayan bir siyasetçiye nasip olmayacak bir görüntüyle bin tane araç, on beş kilometre konvoy ve yirmi bin kişiye yakın halkla beni Bodrum'da karşıladınız. İşte ben o gün dedim ki size, halkıma ve devletime asla küsmüyorum. Ama geri kalan her şeyi de Allah'ıma havale ediyorum dedim. Bakın kalbim o kadar temiz ki arkadaşlar, her şey şimdi ortaya çıkıyor. Halkım arkadaşlar yanlışın yanında olmaz. Hele bizim gibi seçime giren üç defa üst üste belediye başkanı kazanma şansı olmaz yanlış bir insansan. İşte Bodrum halkı ve gençliği bunu çok iyi biliyordu. Ve onun için de Mehmet Kocadon'un arkasında dimdik durdu, dimdik durmaya da devam ediyor. Çünkü o da biliyor ki geleceğin temelleri, ışığı bu seçimde Bodrum'da atacak. Evet, Bodrum'u sallayacağız. Ama anca arkadaşlar inanacağız. İnanınca sallarız Bodrum'u. Önce kendimiz inanacağız, sonra çevremize inandıracağız. Ve mücadele artık başlıyor arkadaşlar. Kapı kapı dolaşmak, tek tek el sıkmak. Ve sizden şunu isteyeceğim arkadaşlar. Benim kadar o isterken de şunun için o isteyeceksiniz. Mustafa Kemal için, laik cumhuriyet için, bireysel hak ve özgürlükler için, geleceğimiz için, çocuğun için, torunun için o isteyeceksin arkadaşlar. otuz Mart bir milat olacak artık Türkiye'de diyorum ve bu seçimin hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarak başkanımı öpünce hepinizi öpmüş oluyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.
Sallansın, kaldır eli havaya sallansın, caddeler taşsın sallansın, Bodrum Kocadon'la sallansın, Bodrum.
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim sana.